Bu skibi tuvaletleri var ya, mahvedeceğim. Beni kovalamak neymiş görecekler. Şehirde kovaladılar resmen ya. Daha çok güçlenmem lazım. Vallahi yoruldum ha. Ama bayağı bir güçlendim. Baksanıza elli iki tane gücüm olmuş. Ee, bu arada buradaki skibi tuvaletlere vuracağız da. Oğlum bunlar benim arkadaşlarım değil mi? Oha, Roblox arkadaşlarım skibi tuvalet olmuş. Ama yine de vurmam lazım ya. Çünkü o tuvaletlerle başa çıkamıyorum artık. Onları mahvetmem gerekiyor. Ee, arkadaşlarımı birazcık görmezden geleceğim artık, yapacak bir şey yok. Tabii daha yeni başladığım için birazcık daha güçlenmem gerekiyor. En azından altmış yapalım şu gücümüzü. Bu arada bir de hediyemiz varmış. yüz elli kas gücü verdi. O zaman artık videoya geçebiliriz. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın, tamam mı? Şu tuvalette duvarları kırmaya başlayalım. Oğlum Nurefix hayranlı diyor, Berfin diyor. Bunlar hep benim arkadaşlarım. Ee, Muzaffer abi var bir de, onu da şöyle geçe. Nurefix'im mi? Ama olmaz ki ya, adını Nurefix'im koymuş. Canım takipçim ya. Ee, mecbur vuracağım ama e, en azından şöyle bakmadan vurayım. Bakmadan vurursam vuruyormuş gibi olmuyor bence. Allah, canı da fazlaymış. Ee, tamamdır, gitti. Of ya, hiç istemedim vurmayı ama ne yapayım, mecbur vurmak zorundayım. Güçlenmek için başka çare yok. Ve ayrıca skibi tuvaletlerin arkadaşlarımı bırakması için. Oo, bir tane win aldık. Çok iyi vallahi, gayet güzel gidiyoruz. Ama birazcık daha güçlenmemiz gerekiyor ya. Bu kadar güç çok az. Yani benim hepsine tek atıp sonuna kadar gidip hemen winleri toplamam lazım. Bu arada yedi saniye sonra yeni bir hediye daha geliyor. Bakalım ne çıkacak içinden. Vallahi çok merak ettim ha. iki yüz elli güce ulaştım. Hemen bakalım. Oha! beş yüz güç verdi. Oğlum çok iyi. Bir tane winimle de bir tane pet açayım. Bir tane köpekçik çıktı. Vallahi çok basit bir şey geldi ya. Neyse, hiç yoktan iyidir. Zaten takılıymış. Tamamdır, artık bu köpekçikle yola devam edeceğiz. Şimdi hemen gidip bir tane daha win alalım. Da ee, Emirhan Gülhan diyor ama bu bizim Emirhan'la birazcık az benziyor. Allah Allah. Al işte ya. Babi abi senin ne işin var burada ya? Skibi tuvaletler Babi abiyi de ele geçirmiş. Vallahi abi mecbur vuracağım, kusura bakma. Umarım Babi abi bu videoyu izlemez. Son bir iki tane kaldı galiba. Onları da yapalım. Ee, yine Nurefix'im geldi ya. Kız gelip durmasana. Vallahi vuramıyorum ha. Bir tane daha win aldık. Şimdi hızlıca burayı birkaç kere tamamlayalım.
Bu turu da bitirince yeni bölüme geçiyoruz. Oo, çok hızlı geldik ha. Artık daha da fazla güçlenmemiz gerekiyor. Ve buradaki kum torbasına vurunca yaklaşık altı güç falan geliyor. Yani çok daha iyi. Ee, on tane win de buradan aldık. Şu anda yirmi tane wins'imiz var. Hemen şu gücümü bin yapayım. Ondan sonra gidip bir tane pet açayım. Bakalım bu seferki yumurtadan ne çıkacak? Umarım böyle güzel bir şeyler çıkar ya. Hadi o zaman açalım bakalım ne çıkacakmış. Hadi güzel bir şey, güzel bir şey. Ee, nadir bir şey geldi de. Bu ne ya, tavşan falan mı?
Sen kimsin be? Ne kadar kabasın be hayvan. Zaten hayvanım yani, ne alaka şimdi? Ben de hayvanım ama senin gibi değil.
Aa, yeter ama ya, kavga edip duruyorsunuz. Vallahi beraber anlaşmak zorundasınız, yapacak bir şey yok. Bakın burada kırmamız gereken bir sürü skibi tuvalet duvarları var. O yüzden bana yardım edin. Kavga etmeyi bırakın. Sıradaki bölgeye geçmek için elli tane wins almam gerekiyor. Bakalım buranın sonunda kaç tane wins verecek. Vallahi çok merak ettim. Ama benim çok az gücüm var ya. Baksanıza iki saatte bir duvara kıramıyorum ya. Böyle yirmi otuz K gücünde duvarlar falan var. Burası da bitti. kırk iki K mı? Oğlum bu çok büyük ya. Neyse artık yapacağız bir şekilde.
A few moments later.
Vallahi yoruldum ya. Hadi bitsin artık. Uh be, sonunda. on tane winim oldu. Bir tane de hediye geldi. Oğlum yeni pet geldi. Aynı animeye benziyor. Baksanıza. Saçları falan çok tatlıymış ya. Petlerimle beraber artık neredeyse yirmi vuruyorum. Oğlum ben böyle çok güçlenirim ha. O zaman iyice bir güçleneyim de şu duvarları hızlı hızlı kırıp elli tane wins biriktireyim. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin. Oğlum var ya, pertev çıktı. Mahvoldum. on bin güce ulaştım. Bu arada yeni bir iksir hediyemiz varmış. Onu da hemen aktif edelim bence. Bakalım petlerde mi? Petlerde değil. Nereden bulacağım ki ben bu iksiri? Ee, sanırım burada. Heh, tamamdır, buldum. Hemen bunu da kullanalım. otuz dakika boyunca çarpı iki gücümüz olacakmış. Oha, tek attım ilk duvara, gördünüz mü? Şimdi artık hızlı hızlı biriktirebilirim winsleri. Ama bu turu tamamladıktan sonra yirmi wins'e yeni bir tane pet açmayı düşünüyorum. Hemen gidip açalım. Umarım çok güzel bir şey çıkar da daha çok hızlı vururum. Ee, yaygın bir şey çıktı ama olsun. Sanırım ilk petimizden daha güçlü bu. Tamamdır. Şimdi en güçlü üç petimizi taktık. Artık winsleri kasmaya hazırız.
Son duvarımızı da kırdık. Tamamdır. Oğlum direkt yeni bölüme ışınlandım ha. Ee, bir sonraki bölüme beş yüz wins istiyor. Nasıl kasacağım ben beş yüz tane wins'i? Ama altmış vuruyorum. Sanırım hızlı kasabilirim gibi duruyor. Şimdi elli tane wins'e hemen gidip bir tane pet açacağım. Bakalım ne çıkacak. Vallahi çok merak ediyorum ha. Hadi güzel bir şey gelir umarım. elli tane wins verdim. Epic geldi. Oğlum penguenim oldu bir tane. Hem de epic penguen. Şimdi petlerimle beraber bakalım buranın sonundan kaç tane win veriyormuş. Onu öğreneceğiz. Ee, şu duvarı da hızlıca kıralım. Birazcık zorlanmaya başladım. iki yüz elli K mı? Oğlum sen de iyice abartmışsın ha. Sigma Raid misin nesin? Neyse Allah'tan çok güçsüz değiliz. Al işte ya. Babi abi de dört yüz elli K olarak geldi. Bu skibi tuvaletler var ya, bütün herkesi ele geçirmiş ya. Bir sürü de güç yüklemiş. Vallahi çok garip. Nasıl kurtulacağımı hiç bilmiyorum. Acaba bu oyunun sonuna kadar gidebilir miyiz? Çok merak ettim he. Yine Sigma Raid geldi yedi yüz K ile bu sefer. Oğlum sen daha da güçlenerek karşıma çıkıyorsun. Ama ben de daha da güçlenerek karşına çıkarım yarın bir gün he. Görürsün o zaman. Ee, ya ben kime laf anlatıyorum ya? Karşımda kimse yok ki, duvar var sadece. Bir tane de klozet işte. Neyse e, burada sanırım kırıldı. Oo, elli tane win verdi. Vallahi çok iyi ya. Ben bu kadar beklemiyordum bile. Neyse. Vallahi bugünlük bence bu kadar yeter. Yavaştan video kapanışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.